After Russia invaded Ukraine, thousands of the world's biggest brands began a boycott of the country in protest.
Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra binlerce büyük marka Rusya'yı boykot etme kararı aldı. Peki insanlar nasıl Moskova'da Big Mac, St.
So how are people still buying Big Macs in Moscow and iPhones in St.
Petersburg'da iPhone almaya devam edebiliyor?
Petersburg? Here are three ways Russians are trying to get their hands on Western goods.
İşte Rusların batıdaki ürünlere ulaşmak için kullandığı 3 yöntem. Taklit etme.
As some Western companies left altogether, others changed hands.
Bazı batılı şirketler Rusya'yı tamamen terk etti, bazıları ise el değiştirdi.
McDonald's sold its more than 800 restaurants to a local franchise owner, and changed the name, but a very familiar menu.
Örneğin McDonald's 800'den fazla restoranını yerel bir franchise sahibine sattı. Restoranın adı değişse de menü oldukça tanıdık.
The brand burger looks a lot like a Quarter Pounder. The new owner used to run McDonald's stores in Siberia, but a BBC Russia investigation found he was likely backed by investors that are under US sanctions.
Yeni zincirin sahibi eskiden Sibirya'daki McDonald's mağazalarını işletiyordu. Ama BBC Rusya'nın araştırmasına göre bu yeni patron muhtemelen ABD yaptırımı altındaki yatırımcılar tarafından destekleniyor.
Other Russian copycats quickly filled the vacuum left by Western companies.
Rus taklitleri batılı şirketlerin bıraktığı boşluğu hemen doldurdu.
Crunchy Dream, for example, replaced Krispy Kreme, and Dobry Cola filled the gap left by Coca-Cola.
Krispy Kreme'in yerini Crunchy Dream, Coca-Cola'nın yerini ise Dobri Cola aldı.
The trend wasn't limited to Russian companies either.
Bu akıma katılanlar sadece Rus firmaları da değil, işin içinde uluslararası firmalar da var.
International players also showed interest. When Zara left, Lebanese-owned fashion brand Maag came in, and with the departure of IKEA, Belarusian brand Sweet House entered the Russian market with similar-looking products.
Zara gitti, Lübnanlı moda markası MAAG geldi. IKEA'nın çekilmesi sonrası Belarus markası Sweat House benzer görünümlü ürünleriyle Rus pazarında yerini aldı.
Turkish brands are also booming since the war started.
Savaş başladığından beri Türk markaları da büyük bir hızla artıyor. Bu gelişmeler yaşanırken Rus hükümeti, yabancı şirketlerin ülkeden çıkmasını zorlaştıran önlemler aldı.
Meanwhile, the Russian government saw an opportunity to enforce tough exit rules on foreign companies. This meant they had to sell their assets at lower prices and cough up billions of dollars, which was dubbed the exit tax.
Şirketler varlıklarını düşük fiyatlara satmak zorunda kaldılar. Milyarlarca dolar ödemeleri gerekti. Adına ise çıkış vergisi dendi.
This created an environment where it was possible for many of these foreign assets to end up in the hands of people close to President Putin.
Önlemler yabancı varlıkların çoğunun devlet başkanı Putin'e yakın kişilerin eline geçmesine olanak sağlayan bir zemin yarattı.
Starbucks was bought by a Russian rapper called Timati, and the chain of 130 coffee shops has been rebranded to Starbucks Coffee.
Örneğin Starbucks'ın yeni sahibi Rus rapçi Timati oldu. Zincire ait 130 dükkanın tabelasında artık Stars Coffee yazıyor.
Timati is a vocal supporter of the Russian president, and he even had a hit song called My Best Friend is Vladimir Putin.
Timati, Putin'e desteğini saklamayan bir isim. En iyi dostum Vladimir Putin adlı bir hit şarkısı bile var. Ama medyada yer alan bazı haberler, ünlü rapçinin yaptırım uygulanan Rus senatör Arsen Kanakov'un paravanlığını yaptığını iddia ediyor.
But some media reports suggest he's likely a con man for sanctioned Russian Senator Arsen Kanokov. Many Russian oligarchs lost a lot of money thanks to international sanctions, and perhaps providing them with an opportunity to recoup some of those losses was a way that Mr.
Rus oligarkların çoğu uluslararası yaptırımlar yüzünden ciddi bir zarara uğradı. Kayıplarının bir kısmını telafi etme fırsatı sunmak, belki de Putin'in oligarkları memnun ederek sadık tutma yöntemlerinden biri olabilir.
Putin could keep them happy and loyal.
Ulusallaştırma. Bazı şirketler Rusya'dan hızla çekildi, bazıları ise çekilirken varlıklarının kontrolünü kaybetti.
Some companies pulled out of Russia quickly, but others lost control of their assets. Danish beer company Carlsberg found a buyer, but the Russian state swooped in to seize control of its stake in a local brewer, Baltika.
Örneğin Danimarkalı bira şirketi Carlsberg alıcı buldu ama Rus devleti şirketin yerel bira üreticisi Baltika'daki hisselerini ele geçirmek için devreye girdi.
The owners of Citroen, on the other hand, halted all Russian production in 2022, but their Russian plant then started assembling new versions of Citroen models by importing car kits manufactured in China.
Bir başka örnekse Citroen. Şirket 2022'de Rusya'daki tüm üretimini durdurdu. Bunun üzerine Rusya'daki fabrikalar Çin'den araç kitleri ithal ederek yeni Citroen modelleri üretmeye başladı.
Citroen owner Stellantis still legally owns its Russian assets, but says it has lost control of its operations.
Citroen'in sahibi Stellantis hala Rusya'daki varlıklarının sahibi olsa da ülkedeki operasyonlarının kontrolünü kaybetmiş durumda. Paralel ithalat. Savaş başladığında Apple, Rusya'ya tüm ihracatını durdurmak için düğmeye bastı.
When war broke out, Apple moved quickly to suspend all official exports, but Russians can still buy new iPhone or MacBook.
Ama Ruslar hala yeni iPhone ve MacBook'lara ulaşabiliyor.
Retailers source and sell Apple products through a practice called parallel importing.
Perakendeciler Apple ürünlerini paralel ithalat adı verilen bir uygulamayla tedarik edip satıyor.
That's when products are imported from another country without a company's permission.
Yani şirketin izni olmadan başka ülkelerden ürün ithal ediyor.
The Russian government legalized parallel importing in 2022 to combat isolation by the West.
Rus hükümeti yaptırımlarla mücadele edebilmek için 2022 yılında paralel ithalatı yasallaştırdı.
Russian retailers have since established a network of alternative supply chains, some of which includes from former Soviet countries and others like the UAE and China.
Rus perakendeciler eski Sovyet ülkelerinin yanı sıra aralarında Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de bulunduğu başka ülkeleri kapsayan bir tedarik zinciri kurdu.
All of these might have kept shops and factories running and made things feel normal.
Mağaza ve fabrikaların çalışır durumda olması bir normallik hissi sağladı.
In a statement, the Russian government told the BBC that the country is committed to cooperating with foreign companies that remain in Russia, insisting that commercial ties are never politicized.
Rus hükümeti BBC'ye yaptığı açıklamada Rusya'da kalan yabancı şirketlerle işbirliği yapmaya kararlı olduklarını söyledi. Ticari ilişkiler siyasallaştırılmamalıdır, dedi.
Russia blames the West for forcing some businesses to leave and described its response to sanctions as carefully calibrated, focusing on building mutually beneficial commercial relations.
Rusya, Batı'yı bazı şirketleri Rusya'dan ayrılmaya zorlamakla suçluyor. Karşılıklı yarar sağlayan ticari ilişkiler kurmayı esas aldığını belirtiyor.
But the future might not look so good.
Ama gelecek o kadar da parlak olmayabilir.
The Russian economy is losing billions of dollars in investment and it's becoming more reliant on military spending, the state and neighboring countries.
Rus ekonomisi milyarlarca dolar yatırım kaybediyor. Devlete, askeri harcamalara ve komşu ülkelere bağımlılık giderek artıyor.
So while it looks like business as usual from the outside, the question is, how long will it last?
İşler dışarıdan bakıldığında eskisi gibi görünüyor. Ama esas soru şu: bu daha ne kadar sürecek?